Of ya yok, ben soracağım. Kesin o yan kesiciyi yakalayan Selim'di. Selim'e su isabet edince çocukluk kahramanına dönüştü galiba. Evet evet, sormam lazım. Selim.
Efendim Ayşegül?
Ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Bugün o yan kesiciyi yakalayan süper kahraman vardı ya.
Hı.
O sendin değil mi?
<laughs> İlahi Ayşegül, hiç güleceğim yoktu. Nereden çıkartıyorsun?
Ama sana çok benziyordu.
Ayşegül, insan insana benzer. Akıl var, mantık var. Benden hiç süper kahraman olur mu? Olmaz.
Anlaşıldı. Bütün süper kahramanlar gibi sen de kimliğini saklamaya çalışıyorsun. Ama ben sana itiraf ettirmenin yolunu biliyorum. Doğru. Haklısın. Sende hiç süper kahraman tipi falan yok.
Tabii ki yok.
Mesela Toygar olsa neyse. Yani çocuğun yürüyüşü, bakışı, her şeyi bir süper kahraman gibi.
Sen hiç merak etme. Yasmin. Bak şimdi seni kimle tanıştıracağım. Yürü bakayım.
Tamam.
Aa tabii ya. Süper kahraman da oydu zaten. Hı?
<clears throat> Merhaba Ayşegül Hanım, nasılsınız?
Evet. Merhaba. İyiyim.
Bakın sizi kimle tanıştıracağım. Yasmin, benim küçük kız kardeşim.
<laughs>
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Aa abi, bu kız senin cep telefonunda resmine dalıp dalıp baktığın kız değil mi?
<coughs> Yasmin, şey sen acıkmamış mıydın? Sen git kendine şey al. <clears throat> Cheeseburger menü al, bir şey al. Yasmin hadi. Yasmin hadi. <laughs>
Şey, e, ben bir cheeseburger menü alabilir miyim?
Kardeşiniz çok
Sizin kadar.
Aa abi!
tatlıymış.
Abi paramı
Aa, aa!
Hı?
çaldı! Abi! Abi paramı çaldı!
Para şey tamam.
Abi paramı çaldı!
Ee, tamam ben korumalara haber vereyim.
Aa Selim nereye?
Ee, aniden sıkıştım. Tuvalete gitmem gerek.
Feyzullah abi, bu hamburgercinin kapısından çıkan bir adam var. Yakalayın onu.
Abi Türkmen!
Savulun, Türkmen geliyor. Yürü. Bundan böyle gönül rahatlığıyla cheeseburger alabilirsiniz küçük hanım. Çünkü Türkmen daima yanınızda. Ver parayı. Ver. Versene. Git.
Çok teşekkür ederim Türkmen.
Heh, görev bekler. Görüşürüz.
Yasmin, gidiyoruz.
Aa, abi.
Gidiyoruz.
Ne oldu ya? Ben tuvaletteyken bir sürü gürültü duydum. Bir şey mi kaçırdım?
Evet, sen yokken Türkmen geldi.
Yapma ya. Yine kaçırdım desene. Ama Toygar'ı da aynı anda burada gördüysen... Eh, artık Toygar'ın da süper kahraman olmadığını anlamışsındır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.